Herkese iyi akşamlar. Bugün Telas direnişçisi Hasan Hüseyin Yavuz'la beraberiz. İzmir Buca Begos'ta faaliyet gösteren bir çağrı merkezi. Çağrı İş Sendikası'nın 2023 yılından beri örgütlenme faaliyetini yürüttüğü, kısa sürede yetkiyi aldığı, hem ülke barajını geçerek hem de işyeri barajını geçerek. Lakin sonra Telas patronunun bilindik saldırıları sebebiyle hem işten atılmaların yaşandığı hem de sendika yetkisine itiraz edildiği bir süreç yaşandı. Hoş geldin Hasan yayınımıza.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
İstersen seninle öncelikle Ocak 2023'te Telas'ta başlayan örgütlenme sürecine dair konuşalım. O süreci bize bir aktar.
Tabii, Ocak 2024 olarak düzeltebiliriz.
<laughs> Pardon.
Hiç önemli değil. Ben de geri geriyle karıştırıyorum. Ocak 2024'te Çağrı İş Sendikası ile tanıştık. Telas şirketindeki işçiler olarak. Ben de öncü arkadaşlardan biriydim. Bu şirkette 4 yıldır çalışmaktaydım. Hani en eski çalışanlardan biriydim. Hani zaman geçtikçe azalan maaşlar olsun, mobbingler olsun vesaire. Dedik ki sendikal bir hakkımız var. Sendika hakkımız var, anayasal bir hakkımız var. Bunu kullanmamız lazım diyerek 2024 Ocak ayında bu sendikayla tanıştık. Yaklaşık senin de çok kısa söylemiş olduğun gibi 6 ay gibi bir sürede şirketin %60'ına yakınını örgütlemiş bulunduk. Arkadaşlarımız üyeliklerini gerçekleştirdi. Hatta işte sendika barajımızı da 6 ay gibi kısa bir sürede aştık. Kısa sürede aslında büyük bir iş yaptık. Çünkü Türkiye'de hiçbir çağrı merkezi sendikalı çalışmıyor. Bu alanda ilk olmak istiyoruz. Yani öncü olmak istiyoruz ilkten ziyade. Çünkü 250 bine yaklaşık bir çalışanı olan bir sektör. Ve maalesef ki görünmeyen kahramanların olduğu bir sektör. Telefonun ucunu her açtığınızda, her telefon kaldırdığınızda sizler için uğraşan işçilerin olduğu bir sektör. Bu konuda da dediğim gibi öncü olmak istiyoruz. Bu sektörün de haklarının korunması için aslında böyle bir çalışma başlattık.
Hı hı. Peki Telas özelindeki çalışma koşullarından birazcık bahsedebilir misin?
Telas şirketi 4 vardiyalı çalışan bir şirket diyebilirim. Çünkü vardiya düzeni de büyük sorunlarımızın başında geliyor. Dünyaca ünlü bir sosyal mecranın, bir sosyal medya platformunun aslında içeriklerini denetliyoruz biz bu şirkette. İçerikler maalesef ki iç açıcı değil.
Şirket ismi de zaten normal web taramalarınızda, internette aradığınızda nelerle karşılaşacağınızı söyleyebilirim. Yani çok kötü şeylerle karşılaşacaksınız. Normalde bir insanın, senin, benim, hepimizin özel ilgi alanları var. İnternette de sosyal medya platformlarını kullanıyoruz. Keşfetimizde hepimizin özel ilgi alanına göre şeyler çıkmakta. Bazılarının arabadır, bazılarının yemektir, bazılarının spordur.
Hı hı.
Fakat biz bu işi yaparken insanların sevmediği şeyleri, görmek istemediği şeyleri filtreliyoruz. Şiddet içerikleri, pornografik içerikler, vahşet içerikleri, terörizm, hayvana şiddet, kadına şiddet gibi dallanıp budaklanan giden, <clears throat> bunun sonucunda işte maalesef ki travmalara sebep olabilecek içerikler, seni hissizleştiriyor maalesef.
Hı hı.
O hissi senden alıyor, yoksunlaştırıyor. Depresyona, hatta intihar girişimlerine, dünyada maalesef örnekleri ve davaları mevcut olduğu için bunları paylaşıyorum. Bu platforma bunun öncesinde davalar açılıyor. Bu işin maalesef böyle hep söylediğim gibi görünmeyen bir tahribatı var. Çünkü normalde mesleklerin hani görünür tahribatları olur. Ortopedik tahribatları olur. Tabii ki de bizler de bilgisayar karşısındayız.
Hı hı.
Fakat asıl tahribat beynimize yapıldığı için görünmüyor. Görünmemesi işveren tarafından da küçümsenmekte.
Anladım. Peki, çağrı merkezi işçilerinin hiç sendikalı çalıştığı bir örnek olmadığını söyledin. Bu süreçte Çağrı İş Sendikası'nın kurulması ve hızlıca yetki alması ardından sanıyorum Müşteri Deneyimi Yönetimi ve Teknolojileri Derneği'nin talebi başvurusu üzerine iş kolu değişikliği yaşandı.
Evet. Evet.
Yani Çağrı İş Sendikası İletişim İş Kolu'ndan 10 nolu iş koluna geri alındı ve 10 nolu iş kolu da zaten işçilerin örgütlenmesin diye, yani sendikalaşmasın, bu hakkını kullanamasın diye.
Evet.
Çünkü ülkemizde %1 sendika barajı da olduğu için sanıyorum 45 milyona yakın işçisi var 10 nolu iş kolunun.
Evet.
Yani 45 bin işçiyi örgütlemen gereken bir iş kolu. Sadece sen yetkili sendika olabilmek ve işte toplu iş sözleşmesini yasal süreçte yapabilmek için. Bu örgütlenme sürecini aslında patronların cevabı da yine devletle beraber iş kolu değişikliği oldu. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsun bir çağrı merkezi çalışanı olarak?
Aslında sen de çok güzel özetledin. Dediğin gibi biz 6 ay gibi kısa bir sürede bu örgütlenmeyi başardık ve dikkat çektik aslında sektörde. Dediler ki, tırnak içinde söylüyorum, hani korktular.
Hı hı.
Kötü bir şey yapıyoruz onlara göre tabii ki de.
Bahsetmiş olduğun gibi Ankara'da çağrı merkezi patronlarının bir şey var, derneği var ve bu dernek bir mahkemeye başvuruyor. Diyor ki bizim çalışanlarımız, işçilerimiz iletişim iş kolunda, halbuki hak ettiği yer ve sektörü orası olmasına rağmen diyor ki bu kolda değil de 10 numaralı büro iş kolunda gösterilsin. Bu hukuksuzca gerçekleşiyor. Hukuksuzca dememdeki sebep de normalde bu karar tabii ki de uygulanabilir ama uygulanması gereken bir yol yöntem var. Yargıtay kararıyla ve resmi gazetede yayımlanması gereken bir karar, bir süreç. Fakat Danıştay kararıyla bir gecede maalesef bu yapılmakta. Hukuksuz dediğim kısmı açıkçası buradan geliyor.
Hı
Apar topar işçiler bir gecede iş kolu değişikliğine uğruyor. Senin de dediğin gibi 4,5 milyon çalışanı var büro iş kolunun Türkiye genelinde ve o %1 barajını aşmak için 45 bin tane işçiyi örgütlemek gerekiyor. Bu ülke şartlarında gerçekten kolay değil. İmkansız olmasa da çok zor. Amaç da hem sendikayı kabiliyetsiz bırakmak, pasif hale getirmek, hem de işçilerin örgütlenmesini zorlaştırmak. Örgütlenme sürecinde herhangi bir engelle karşılaşmadık şirket içerisinde, fakat biz aslında onların arkadan bir planlarının olduğunu sonradan fark ettik. Oyunlar aslında önceden planlanmış, çoktan planlar yapılmış. Biz başarıya ulaştığımız günde öncelikle senin demiş olduğun gibi şirket, işveren buna aynı gün itirazda bulundu.
hı.
İtiraz sebepleri de biraz bahsetmek isterim. Komik. Mahkemeye verdikleri sebepte, resmi sebepte 6 ay gibi kısa bir sürede bu kadar işçinin örgütlenmeyeceğini söylediler. Ki üyelikler E-Devlet üzerinden ve o sektörde çalışan işçiler tarafından gerçekleşmekte. İkinci sebepleri de normalde toplu iş sözleşmesi imzalamak için eğer şirketin tek lokasyonu varsa %40 yeterli olduğu söyler yasalar. Fakat şirket itirazında biz multi lokasyon çalışan bir şirketiz, %50'yi aşmanız gerekiyor diyor ve biz zaten %60'a kadar geldik.
Hı hı.
Hukuksuz bir itiraz süreci var. Mahkemenin sonucu muhakkak ki oraya sendika girmesiyle sonuçlanacaktır. Fakat ilk mahkememiz geçtiğimiz Aralık ayındaydı. Tesadüftür ki hakim rapor alarak mahkemeye gelmedi ve davamız 4 ay ertelendi.
Hı hı. Zaten direnişe de dönecek olursak aslında bu meselelerde tamam yani yasa bize hak verecek ve mahkeme lehimize sonuçlanacak. Belki ki son dönemde artık o kadar rahat bir şekilde işçi davaları işçi lehine çıkıyor da diyemiyoruz. Oraya da çünkü açıkça müdahale var. Lakin ne kaç sene sonra ve zaten yani o süre içinde de iş yerindeki örgütlülüğü kırarak aslında herhangi bir örgütlülük ve kazanım elde edilmemesi için çalışıyor patronlar örgütlü bir şekilde. Aslında direnişin taleplerinden biri de bu yüzden. Yani tamam biz haklıyız belli ki ama belli ki mahkeme, hakim, savcısı bizden yana değil. Bu sebeple biz de bu meseleyi Telas yetki itirazını çeksin diye taleplerinden birinde.
Doğru.
Biraz da bugün direnişin kaçıncı gündür, nasıl gidiyor? Hem şirket içinde hem çağrı merkezi işçileri alanında yansımaları neler? Nasıl dönüşler alıyorsun? Onlardan bahsedebilirsen.
Tabii ki. Direniş dediğin gibi itirazı geri çek başlığıyla başladı. Bu yapmış olduğu itiraz senin de demiş olduğun gibi süreci uzatmaktan başka hiçbir şey değil.
Hı hı.
Dediğin gibi süreç mutlaka aslında işçinin zaferiyle sonuçlanacak. Fakat bu süre içerisinde gerek içerideki sendikalı işçi kırımına, gerekse süreci soğutmak, hatta gerekse benim gibi işte sendikada öncü olan işçileri çıkartarak içerideki örgütlenme faaliyetlerini maalesef ki kırmaya çalışıyor senin dediğin gibi.
Hı hı.
Bugün direnişin 37. günü. Bizim için ilk gün gibi, yani her gün ilk gün gibi. Çünkü hakkımızı aramaktan gocunmuyoruz, çekinmiyoruz, korkmuyoruz, korkmayacağız da. Bu bizim anayasal hakkımız. Ne kadar boşlukları kullansa da patronlar, biz bu boşluklara karşı savaşmaya ve direnmeye devam edeceğiz tabii ki de.
Anladım. Bunun dışında benim başka bir sorum kalmadı sanıyorum. Senin eklemek istediğin, özellikle hem çağrı işçilerine, bu alan çalışanlara, çünkü siz Telas'ta yoğun psikolojik bir şiddet altında çalışıyorsunuz. Onun dışında da işte call center'da çalışan insanların maruz kaldığı şeyleri hepimiz çok iyi biliyoruz aslında ve gerçekten hani sektörün hem örgütlenmenin zor olması, hem sirkülasyonun fazla olması, hem de patronun tehdidi o alanda daha büyük olduğu için çeşitli zorlukları var örgütlenmenin ama nihayetinde bu <laughs> başarılmayacak bir şey değil. Hem dediğim gibi yani hem çağrı merkezi çalışanlarına ne demek istersin hem de kamuoyuna ne demek istersin?
Şöyle, öncelikle son mesajımı vermeden önce bir girdi yapmak isterim. Çok yakında, geçtiğimiz 2 gün önce Cuma günü bir imza kampanyası başlatıldı ve uluslararası.
Tamam.
Yaklaşık şu an 15 ülkede gündemde. Hani çok kısa sürede hızlı gündeme ulaştı. Bu Telas'ın itirazını geri çekmesiyle alakalı. Telas'ın geri çekmesinin itirazının üzerinde neden duruyoruz? Bağlantılı olarak çağrı merkezleriyle tabii ki de alakalı olduğu için.
Hı hı.
Bu kampanyaya katılma tabii ki de ben de rica ediyorum. Bu kampanyaya katılmak çok önemli. Dediğim gibi uluslararası bir kampanya. 4 tane bacağı bulunmakta.
Telas şirketi Kanada'da ve Almanya'da sendikalı çalışmakta. Kanada'daki sendikada bize bayağı destek veriyor. Sürekli iletişim halindeyiz. Artı Uniglobal, Dünya Sendikalar Birliği ile de sürekli iletişim içerisindeyiz. Onlarla bu çalışmaya destek vermekte. Bu kampanya bizler için çok kıymetli. Dediğim gibi daha çok taze olmasına rağmen, 2 gün geçmesine rağmen 15 farklı ülkeye yayılmış bulunmakta ve binleri şu an geçmek üzereyiz. Binleri geçtik, 10 binlere doğru ilerliyoruz bu kampanya sürecimizde. Bu kampanyanın dediğim gibi bu şeyi çok önemli. İlerlemesi bizler açısından çok önemli. Sonrasına gelecek olursak söz verdiğiniz için tabii ki de teşekkür etmek isterim.
Kısacık istersen kampanyaya nereden ulaşıyoruz kısmında, yani bir Twitter hesabınız var, X hesabınız Telus Direnişi diye yazılan ya direnişçileri.
Evet. Tabii. Evet.
Oradan nereden ulaşıyor insanlar, belki onu da belirtirsen.
Sendikamızın sayfasında, Çağrı İş hesabında mevcut.
Hı hı.
Twitter'da dediğiniz gibi Telas Emekçileri sayfamızda mevcut. Bizler gün gün paylaşmaya devam ediyoruz. Sabitlemeye çalışıyoruz. Hem Instagram hem Twitter üzerinden ulaşabilirler.
Hı hı. Kişi olarak katılabiliyorlar ve bu başvurduktan sonra Telus'a bir mail gidiyor, değil mi?
Evet, zaten evet, bir imza kampanyası niteliğinde yaklaşık hani bir dakikanızı dahi almıyor. 30 saniyede yapılacak bir işlem ve anonim olarak yapılan bir işlem. Bunu da belirtmek isterim.
Hı hı.
Sonrasında dediğim gibi sizlere sesimizi duyurduğunuz için teşekkür etmek isterim. En son kapatacak olursak şu şekilde, hani benim oradaki direnişim Hasan Hüseyin Yavuz olarak değil, bir Ahmet olsa bir Mehmet olsa, Ayşe Fatma olsaydı da aynı olacaktı. Hiçbir farkı yoktu. Kim olursa olsun sonuna kadar o arkadaşımıza, o kişiye destek verilecekti. Ben de aynı şekilde devam etmesini istiyorum. Şu ana kadar sizler vasıtasıyla olsun, çeşitli sendikalar, çeşitli partiler, çeşitli bireysel kişiler destek vermekte. Şirketimizin önüne gelip bizimle konuşmaktalar. Bu sürece destek veren gerçekten yurt dışından da insanlar var, kurumlar var. Çünkü bu sektör dünyada yeni bir sektör. Maalesef ki şu anki hükümet de sermaye sahiplerine dikensiz bir gül bahçesi vaat ediyor. Diyorlar ki Türk genci sizin emrinize amade, posasını sıkıp bir kenara bırakabilirsiniz.
Hı hı.
Ben de yasadaki boşlukları sizler için bırakacağım. Yani bunun manası, üzülerek söylüyorum ki bu Türk gencinin şu anki enerjisinden faydalanılmak isteniyor. Kölelik ücretleriyle maalesef ki haklarını alamayarak, haklarını vermeyerek. Çünkü her zaman dediğimiz gibi bizim isteklerimiz çok temel. Sadece insanlar emeklerinin karşılığını istiyor. Diyoruz ki sendikalı ve güvenceli çalışmak istiyoruz. Hani bundan daha temel olan şeyler hep söylerim, yaşam hakkı gibi, gıda, barınma hakkı gibi.
Evet.
Bu da temel bir hak. Ekstra fazla bir talebimiz olmuyor.
Bunu sonrasında da benim işte oradaki direnişi başlatma sebebim yaklaşık 1000'e yakın Telas işçisinin sendika üyeliği var. Üyeliği bulunuyor. Öncelikle onların iradesine saygımdan kaynaklı. Onların iradesini düşündüğüm için orada direnişi başlattım. Yine zemine indirgersek 250 bin tane çalışan çağrı merkezi işçisinin iradesi için ben oradayım. Çünkü bu kazanım Telas'tan ziyade diğer çağrı merkezlerine çok güzel bir ilham kaynağı olacaktır. Çok güzel bir, dediğim gibi, ateş olacaktır, kıvılcım olacaktır. Çağrı merkezi işçilerinin içinde ben oradayım. En nihayetine tabii ki de gelirsek işçi sınıfının kazanımı için bizler oradayız. Günün sonunda bir işçinin kazanımı bütün işçi sınıfının kazanımı olacak. Bu bilinçli olmalıyız. Şu an tek gibi görünüyorum aslında çadırda ama arkamda gerçekten onlarca, yüzlerce, binlerce insanın desteğini hissederek ben oraya gidiyorum. Bundan da gocunmuyorum. Her gün dediğim gibi oraya gittiğimde ilk günüm gibi geliyor bana. Bu bizi zorlayan bir durum asla değil. Hakkımızı alana kadar o direniş çadırında olmaya devam edeceğiz. Buradan son olarak hani işçinin emeğine, onuruna saygı duyan kim varsa bizimle dayanışmaya bekliyorum. Daha çok işçi sınıfının yan yana gelmesini temenni ediyorum. Bizler ne kadar patronlara karşı bir olursak, işçi sınıfı ne kadar örgütlü olursa, ne kadar birbirimizin yanında olursak bu kazanımlar en nihayetinde o kadar kısa sürecek. Sözümüzde bahsetmiş olduğumuz gibi bu mahkeme mutlak bir şekilde aslında bizim zaferimizle sonuçlanacak ama asıl amacımız bunu kısaltmak. Hani neden bu 3 yıla 4 yıla uzasın? Neden işçiler bir ay daha güvencesiz çalışsın? Neden daha kötü şartlarda çalışsın? Dediğim gibi bu direniş kesinlikle pozitif bir şekilde son bulacak. Ama ne kadar talep olursa, ne kadar işçiler, ne kadar işçi sınıfı bundan rahatsız olduğunu dile getirirse bu süre o kadar kısalacak. Temennim de dediğim gibi işçi sınıfının daha çok yan yana olması, direnişlerde birbirimize destek vermemiz olacaktır.
Çok sağ olasın. Bugün Kanada menşeli, onlarca farklı ülkede çağrı merkezi alanı çalışan Telas şirketindeki direnişi konuştuk. Aynı zamanda senin de dediğin gibi aslında şu an Türkiye'nin her yerinde zaten onlarca direniş var. En şu an sıkıntılı diyeceğim ama büyük de bir bize de birçok şey öğreten Başpınar işçileri direniyor. KFC işçilerinin bir yine hukuki bir zemin üzerinden 6.000 çalışanın birçok hakkının gasp edildiği, çökülmeye çalışıldığı bir süreç var. İzmir'de Temel Conta'da, Karşıyaka Belediyesi'nde, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde farklı farklı alanlarda onlarca direniş var. Senin de dediğin gibi bu direniş elbet kazanacak, direniş elbet kazanacak ama daha çok birbirimizi görmek, daha çok duymak, daha çok örgütlü, hatta mümkünse bir sınıf cephesini <laughs> inşa ederek onlar nasıl bizim üzerimize örgütlü bir şekilde geliyorsa bizim de onların üzerine örgütlü bir şekilde gitmemiz de mümkün olacak. Çok teşekkür ederim.
Ateş düştüğü yeri yakar demeyelim. Hani son olarak ateş düştüğü yeri yakar değil. Ateş düştü bizi de yakar. Yani maalesef bize ucu dokunmadıkça Bunu görmezden gelmemeye çalışmalıyız. Dediğim gibi herhangi bir yerde bir direnişin başlangıcı, bir direnişin kazanımı bizi de etkileyecek pozitif bir şekilde. Bizim canımızın yanması veya bizim işten çıkarılmamız, yani hani işçi sınıfı güvencesiz olduğunda hep arkadaşlarımıza şunu söylüyoruz. Arkadaşlar işçi, yani işveren kafaya koyduğunda sizi işten çıkarabilir. Fakat sendikalı olduğunuzda daha zor işten çıkarır. Yani önemli olan sendikalı olmaktır, güvenceli çalışmaktır. Güvencesiz çalıştığınızda benim başıma gelmez ki dememek gerekiyor. Hani başınıza geldikten sonra geç oluyor. Bizler önlemimizi bu geç olmadan almamız gerekiyor.
Evet.
Hani bana ucu dokunmaz ki dememek gerekiyor. Ben işten çıkarıldım maalesef ki. Başkasının da işten çıkarılmaması için hiçbir sebep yok. Dediğim gibi önlemini erkenden almalıyız.
Evet. Son olarak o zaman herkesi, özellikle İzmir'deki herkesi Begos'ta Telos önündeki Hasan'ın direnişine yanında olmaya, gerek sosyal medya kanallarından gerek de fiili olarak TEAS şirketinin karşısında Hasan'ın <laughs> yanında olmaya çağıralım. Çok teşekkürler tekrar.
Ben de
Direniş alanında görüşmek üzere diyorum.
görüşmek üzere.
Selamlar.